Hocam merhaba. Annelerimizden şöyle bir soru gelmiş. Evcil hayvanlarımızın çocuklarımızla vakit geçirmesinde herhangi bir sorun var mı?
Çoğu evcil hayvanların çocuklarla vakit geçirmesinde sorun yok ama alerjik rahatsızlığı olan çocuklarımız varsa evde hayvan kesinlikle bulundurmamasını tavsiye ediyoruz. Alerjik rahatsız olan çocuklarımızın alerjenleri özellikle mite alerjisi dediğimiz evdeki yaşayan akarlara bağlıysa bu akarların beslenmesinde insanlardan ve hayvanlardan dökülen tüyler ve deri parçaları olduğu için evdeki kalabalık arttıkça, hayvan özellikle sayısı arttıkça bu çocukların akarları daha fazla beslenecektir ve çocuğun alerjik şikayetleri geçmeyecektir. Her ne kadar ilaç verirsek verelim bu teması kesmediğimiz sürece, alerjenle olan maruziyeti azaltmadığımız sürece bu çocuklarımızın şikayetleri geçmeyecektir.
Teşekkürler hocam.
Çocuk için sağlık.